Annem böyle mi yaşayacak? Kader mi? Bu kadının kaderi bu mu?
Annem ağzında bomba mı taşıyor?
Özel bir hazırlık ve eğitim gerektiriyor. O bombayı çok patlattım. Annen evet bir bombayla yaşıyor diyebiliriz işin esprisi ama
Hocam, bugün annemin ağzında siyah bir şey gördüm. Sonra merak ettim, ne olduğunu sordum. Bana amalgam dolgu olduğunu söyledi. Nedir?
siyah bir şey gördünüz. Evet. Eskiden hep siyah dolgular yapardık ve beyaz dolgu neredeyse yoktu. Ben fakülteden mezun olurken beyaz dolgu hiç yapmadım. Siyah dolgu, gümüş böyle bir şey karıştırıyoruz. Hastaların ağzına uyguluyorduk. Ama şimdi tabii soru şu. Annem böyle mi yaşayacak? Kader mi? Bu kadının kaderi bu mu? Evet.
Hocam, annem ağzında bomba mı taşıyor?
<laughs> Evet, biraz korkutucu. Bomba mı taşıyor? Ya bomba taşımıyor tabii ama öyle bir giyiniyoruz ki e, bomba imha uzmanları gibi giyinip ona da öyle davranıyoruz gerçekten. Amalgam dolguyu sökerken korumak zorundayız anneni. Neden? Civadan korumak zorundayız. Civa buharından korumak zorundayız. Civa çok toksik malzeme. Bu nedenle de o e, amalgam dolguyu sökerken özel bir hazırlık ve eğitim gerektiriyor. Eskiden öyle yapmazdık. Ben çok amalgam söktüm insanların ağzına. O bombayı çok patlattım. Şimdi yaklaşık yedi yıldır bu klinikte amalgam söküm prosedürü uygulanarak sökülüyor. Smart protokol dediğimiz protokol uyguluyoruz. Hastalarımızın üzerini tamamen kapatıyoruz. Sadece ilgili dişi dışarıda bırakacak şekilde özel örtüler hazırlıyoruz. Kendisine oksijen veriyoruz. C vitamini takviyesi yapıyoruz. Aktif karbon veriyoruz. Yani öyle bir ortam kuruyoruz ki kendimiz inanılmaz giyiyoruz. Yani o Covid'de öğrendiğimiz N doksan beş maskeler var ya, yaklaşık yedi yıldır biz bunu Covid'den önce de hastaların amalgamını sökerken kullanıyorduk. Kullanmaya da devam ediyoruz. Hem kendimizi hem de hastamızı ondan kurtarırken bu e, özel çalışmayı yaparak sökebiliyoruz. O bombayı patlatırken çok dikkat etmemiz lazım gerçekten. Civayı hiçbirimizin solumaması lazım. O yüzden bu, bu tür o siyah dolguları ağzınızda olabilir ama söktürmeye karar verdiğinizde bu protokole uygun söktürmenizde fayda var. Ee, dediğim gibi annen evet bir bombayla yaşıyor diyebiliriz işin esprisi ama söktürecekse çok kıymetli.